29 Ekim'le ilgili bu çalışmayı yapacağız. Şimdi onun için resim defterimiz var. Evet, Atatürk'ün bir silüeti var savaştaki. Bir de asker silüetleri var. Bunları internetten bulup hani çıktısını alabilirsiniz rahatlıkla. Bunlar şimdi kaldıralım. Ben bunları kestim. Defterimizin de çok büyük olacağı için yarısını kullanmak istedim. Yarısını siz şu şekilde belirleyebilirsiniz. Şu şekilde şöyle yaparak yarısını belirleyin. Ben daha sonra yan tarafa taşırmamak için kağıt bant. Kağıt bant alırsanız çok güzel olur. Başka çalışmalarda da kullanırız. Kağıt bant yapıştırdım. Daha sonra kağıt bant çok rahat bir şekilde çıkabiliyor çünkü. Buraya da bu tarafa da boya geçmemiş oluyor. Evet, başlayalım çalışmamıza. Şimdi arka fonda gün batımı gibi olacak. Ön tarafta ise silüetlerimiz olacak çocuklar. İlk önce şöyle bir şey yapacağız. İlk önce Atatürk'ümüzü şimdi arka tarafı pastelle boyadığım zaman Atatürk'ü yapıştırmam zor olacak. O yüzden ilk önce Atatürk'ümüzü ben çizmek istiyorum. Yani şablon şeklinde alalım. Oraya boyayı çok getirmeden diğer yerlere boyayalım ki yapıştıracağımız bir alan kalsın beyaz olarak. Hani pastel boyasız bir alan olması gerekiyor. O yüzden bu arada bize şu askerler lazım. Boş askerler lazım. Bu şekilde silüeti çıkarttım. Şimdi şuraya yapıştıracağım. Şunları da şöyle arkadan askerler yapacağım. Hatta şu asker olmasa da olur. Şöyle şu şekilde olacak. Şimdi şuraya asker Atatürk'ü çizmeye başlıyoruz. İsterseniz yine kağıt bant kullanarak bunun arka tarafına küçük yani bir bant yapıştırırsanız kaydırmazsınız. İlk önce bunu çizelim. Çocuklar çok önemsemenize gerek yok. Çünkü Atatürk'ün yeri belli olsun diye ben bunu çiziyorum.
Dediğim gibi arka taraf pastel olacağı için pastel boya yapışmayacak. Daha sonra bu silüeti çıkartıyorum. Evet. Burada defterim de çıktı. Şimdi arka tarafı başlayalım boyamaya. Bu arada gün batımında ne renkler olacak? Gün batımında ilk önce lacivert renkle şöyle hafiften bir lacivert renk. Hani tam gün batımı, hani biraz bir mavilik kalmış diye düşünüyoruz. Ve çok az bir maviyle boyayacağım ilk önce. Daha sonra kırmızı, daha sonra turuncu ve sarı diye gideceğiz. Evet, şu anda boyuyorum. Daha sonra kırmızı. Bakın Atatürk'e gelen yerlerini getirmemeye çalışıyorum.
Çünkü orayı da boyarsam Atatürk'ü yapıştırmam zor olacak. O yüzden getirmemeye gayret edin. Biraz kenarlarına tabii ki de gelsin. Evet, turuncuya geçelim. Basit bir çalışma ama etkili bir çalışma çocuklar. Hepinizin yapabileceğini düşünüyorum. Şöyle kırmızının üstüne de turunculuklar getirirseniz, hatta turuncunun üstüne de biraz kırmızılıklarla şu şekilde ton oluşturursanız daha güzel duracaktır.
Bu şekilde turuncunun üstüne de sarılıklar çıkartacaksınız. Sarının üstüne de turunculuklar, turuncunun üstüne sarılıklar. Bu şekilde gün batımı. Hatta kırmızıyı da biraz ne yapacağız? Mavinin. Evet. Şimdi siyah boyamızı alacağız elimize. Biraz daha sarılık yapalım. Evet. Şimdi Atatürk şöyle siyaha yapalım.
Bu şekilde. Çocuklar, şimdi şu askerlerimizin iç taraflarını, şu dış tarafları buraya yapıştırmayacağız çocuklar. Bunların iç taraflarını buraya koyarak, içlerini boyayarak buraya silüet oluşturacağız. Yani şöyle, şurası biraz daha sarıya boyayacağız. Şurada bir sarılık oluşacak. Evet, şu kısımda da, şu kısımlarda da sarılıklar olacak. Şurada tepe oluşturacağız. Evet. Sarılıklarımızı bu şekilde yapalım. Şuraya askerlerimizi çizeceğiz. Biraz daha sarıyı aşağıya indirelim. Evet, şimdi hatta sarıyı iyice aşağı indirelim şu siyahlığa kadar. Evet, şu kısma kadar aşağı indirdik. Şimdi bundan sonra hep siyahla çalışacağız. Yine kağıt bantımızı, kağıt bant yoksa normal bant ama çok ufak bir parçayla yapmanızı istiyorum. Kağıt bantımızı şu çıkartmış olduğumuz askerleri, şu iki askerin yeteceğini düşünüyorum. Şurayı keselim. Şu kısımda askerlerimizi yapacağız. Evet. Ve kaydırmamak için altına bant koydum. İsterseniz şöyle tutabilirsiniz. Ve bunun üst kısmında bu şekilde pastel boyayla boyayacaksınız. Şu şekilde elinize tutmanız gerekiyor.
Bakalım. Evet, gayet güzel olmuşlar. Evet, çıkartabilirim. İşte bu şekilde askerlerin silüetleri çıkacak. Daha sonra şu şekilde siyaha boyayacaksınız. İsterseniz düzeltmeler de yapabilirsiniz. İsterseniz şuraya bir şeyler de çizeceğiz. Mesela şöyle dikenli teller gibi olabilir. Şurada silahların konulduğu o çarpı işareti gibi olan dikenli tel gibi yapabilirsiniz. Daha sonra şurayı boyayalım. Oraları da göstereceğim. Evet, sanki yeşillikler var gibi olabilir. Şimdi geldik yapıştırmaya Atatürk'ümüzü. Evet, Atatürk'ü yapıştırıyoruz.
Da boyanmayan yerleri şu şekilde boyayabiliriz. Biraz daha. Evet. Evet, oraların gözükmemesi için. Boş kalan alanları, boş kalan yerlere tekrardan dolduruyoruz. Ve bir de beyaz boyayla hafiften gözüken bir ay yıldız. Şu kısma ya da Atatürk'ün tam arkasına da olabilirdi. Şu kısma. Evet. Bu şekilde resmimiz tamamlanmış oluyor.